Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi temizlik yapacağız. Aynı zamanda sosyal medyada gördüğüm krem sarımsak var. Onu da birlikte yapalım istiyorum. Zaten bugün yapacaktım. Sizlere de göstermiş olmak istedim. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerimi açmayı unutmayın. Varsa istekleriniz, tavsiyeleriniz, merak ettikleriniz hakkında bunları da mutlaka yorumlar kısmında yazın. Hadi videoya geçelim. Şimdi bulaşıkları yıkayalım. Ben şurada gördüğünüz gibi şuradakileri zaten durulamıştım. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Ben duruladıktan sonra yıkıyorum. Makineye de aynı şekilde koyuyorum. Şimdi suyumuzu hazırlayalım ve bulaşıkları yıkamaya başlayalım.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Bu arada Cif gerçekten çok güzel bir temizlik ürünü. Şuralarını mahvettim. Uzun süredir kullandığım için. Yani ben bunu bir videomda daha söylemiştim. Daha önceki temizlik videolarımı da sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan gidip ulaşabilirsiniz. Bana bunu bir arkadaşım söylemişti. Temizlik yaparken, bulaşık yıkıyorken. Sonrasında almaya başladım ve gerçekten her yeri hem parlatıyor hem daha güzel temizliyor. Çok güzel bir ürün. Ben hangisini kullanıyorum? Cif'in Frezya ve müge çiçeği olanını kullanıyorum. Bunun kokusu çok güzel. Diğer kokusuz olanları falan da var. Tavsiye ederim yani, çok güzel bir temizleme ürünü diyebilirim. Ben şimdi ilk başta bardakları daha önceki videomdaki gibi böyle bunun içine koyuyorum. Çünkü içerisine çamaşır suyu, Cif ve bulaşık deterjanı koydum. Böyle koyduğum zaman hem kokusunu almış oluyor hem de mikroplarının daha iyi öldüğünü düşünüyorum. Şöyle içine koyup koyup alıp alıp yıkayacağım. Dediğim gibi zaten ben bunların bulaşığını, dışındaki kirlerini temizlemiştim. Ben öyle yıkıyorum. Ve makineye koyarken de o şekilde koyuyorum. Şöyle yıkamaya başlayalım.
There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite Vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Bununla da en son batik tişört ve kıyafetler yaptık sizinle. O videoyu da sağ üst köşeye bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz.
Bunu da BİM'den almıştım ben. İşte yemeklerinizi yaptığınızda falan kaşıkları koyuyorsunuz. Çok kullanışlı oluyor. Şurada şöyle iki tane koymalık yeri var. Şurayı da kaldırıp buraya işte tencere veya tavaların kapaklarını koyuyorsunuz. Çok kullanışlı. Hem tezgahı kirletmiyor hem de çok kolay bir şekilde kullanımı var. Bu arada bu cifte böyle pütürlü olduğu için kullananlar biliyordur. Peeling etkisi yaratıyor diyebilirim. Bu da işte daha kolay çıkmasına sebep oluyor kirlerin veya lekelerin. Çünkü pütür pütür yüzünüze peeling yaptığınızı düşünün. Nasıl ölü derilerden arındırıyorsa bu da aynı şekilde daha etkili bir şekilde kirlerin arınmasına yardımcı oluyor. Tezgahımı da yıkadım. Şöyle silelim burayı da. Ve durulayıp koymaya başlayalım.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work.
Şöyle bulaşıkların da hepsini yıkadım. Oraya sığmadı, bunu buraya koydum. Bununla da çöp kovasını falan temizledikten sonra bitirmiş olacağım. Şimdi sarımsak konfit yapacağım. Krem sarımsak yani bu. Ben şunları böyle ayıkladım. Sarımsak kokusunu sevmiyorum. O yüzden eldiven giydim elime. Şimdi şöyle bunları ayıkladım. Ayıklamaya da devam edeceğim.
I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most.
Bunun amacı muhafaza etmekmiş. Yani eskiden gelen bir yöntemmiş bu. Bunu yaptıktan sonra 2 yıla yakında dolapta kullanabiliyorsunuz. Bozulmuyor yani.
Your lies, I'll do what I want.
Bunu sıcak suya koyup bekletenler de oluyormuş kabuğu daha çabuk soyulsun diye ama ben bu şekilde soyacağım.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Şöyle yıkıyorum. Sonra bunu şunun üzerine koyacağım ki suyu süzülsün diye. Kuru bir halde yapmaya başlayacağım. Şimdi güzelce peçeteyle bunu temizledim. Yani kuruttum. Sonra şimdi üzeri geçinceye kadar zeytinyağı dökeceğim.
I'm inspired by thirst. I'm
Şimdi bunu kısık ateşte yavaş yavaş iyice pişene kadar, yani yumuşayana kadar böyle pişireceğim. Şimdi ben bunu böyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Ara ara bunu karıştırın ki bütün sarımsaklar zeytinyağıyla harmanlanmış olsun. Şöyle bakalım. Ben normalde sarımsağın kokusunu sevmiyorum. Evde çok az bir sarımsak koktu diyebilirim ya da ben sarımsak kokusunu hassas olduğum için bana öyle geliyor. Şöyle biraz daha bu böyle pişsin. Evet, ezilmeye başlamış ama. Çok az daha, bir 5 dakika falan daha böyle olsun. Sonra bunu kavanoza nasıl koyduğumu göstereceğim. Bu şekilde bayağı bir ezildi. Şimdi kavanoza koymaya geçelim. Şöyle bir kavanozumun içerisine bir tatlı kaşığı kekik koydum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyorum. Benim şu an koyduğum kaya tuzu. Şu kadar yeterli olur diye düşünüyorum. Az olursa daha eklerim. Biraz da kırmızı biber koyacağım. Pul biber. Yeterli. Bunu göz kararı koydum. Siz de bunu da bir tatlı kaşığı koyabilirsiniz. Şimdi yaptığım şeyi de böyle içerisine döküyorum. Ve kapatıp karıştıracağım. Böyle karışımlar durdukça daha güzel oluyor. Yani içerisindeki baharatlar daha bir karışmış oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu da hazır.
inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerimi açmayı unutmayın. Varsa istekleriniz, öneri ve tavsiyeleriniz, bunları da mutlaka bana yorumlar kısmında yazın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.